Merhaba arkadaşlar. Bir konu, bir soru dersimize hoş geldiniz. Burada şimdi bizim amacımız bir tane soruyla bir konunun genel çerçevesini yakalamak, genel çerçevesini çözmektir. Şimdi burada konumuz fotosentez için gerekenler. Fotosentezi 3 başlıkta inceleyeceğiz. Yani 3 soruyla inceleyeceğiz. Fotosentez için gerekenleri bu soru üzerinde göstermek istiyorum ben size. Bu sorular MEB'in yayınladığı sorular aynı zamanda. Genel çerçeve güzel çizilmiş. MEB'in yayınladığı sorular olduğu için de çıkma ihtimali olabilir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla fotosentez için gerekenleri şimdi burada ne yapalım bir görelim bakalım. Şimdi sorumuz şu. Çeşitli canlılarda görülen fotosentez tepkime denklemleri verilmiştir. Bitkilerde ve siyanobakterilerde ve alglerde şu denklem görülüyor. Kükürt bakterilerinde şuradaki denklem görülüyor. Ve hidrojen bakterilerinde de şuradaki denklem. Yani fotosentez tek bir denklem üzerinde gösterilmez arkadaşlar. Biz genel denklem olarak şuradaki denklemi biliyoruz ama bu en fazla kullanılan denklem olduğu için biz bunu biliyoruz. Yoksa fotosentez denklemleri 3 farklı denklem şeklinde gösterilebilir. Şimdi bunu biraz daha yakından inceleyelim dilerseniz. Şimdi bitkilerde, siyanobakterilerde ve alglerde biz neyi biliyoruz burada? Bitkiler bir ökaryot canlı grubu, çok hücreli canlı grubudur. Algler dediğimiz bunlar protist aleminin canlılarıdır ve bunlar tek hücreli ve çok hücreli olabilir ama bunlar da ökaryottur. Siyanobakterilere gelince bunlar nasıldır arkadaşlar? Prokaryottur. Dolayısıyla bakıyorum bitkiler, algler yani ökaryotların tamamı ve bazı prokaryotlarda şu fotosentez denklemi görülüyormuş. Hemen bir bakalım nasıl? Karbondioksit artı su, güneş ışığı ve klorofil yardımıyla organik besin, sonra oksijen ve suya dönüştürülür. Dolayısıyla girenler ve ürünler kısmına dikkat ediyoruz. Sonra kükürt bakterilerinde bakın sadece bakterilerde, bakteriler biliyorsunuz prokaryot, sadece prokaryotlarda şu denklem kükürt bakterilerinde. Burada karbondioksit yine ne kullanılmış? Karbon kaynağı olarak kullanılmış. Ama bu sefer su yerine ne kullanılmış? H2S yani hidrojen sülfür kullanılmış. Sonra yan ürüne bakıyorum. Evet, besin aynıyla çıkmış. Yine bir karbonhidrat grubu oluşmuş. Sonra burada oksijen yerine bakın arkadaşlar hidrojenin yanındaki kükürt ortaya çıkmış. Evet, yan ürünlerde bir farklılık var dikkat ederseniz. Diğerinde su kullanıldığı için oksijen açığa çıkmıştı. Burada hidrojen sülfür kullanıldığı için kükürt açığa çıktı. Ve sonuç olarak yine su ortaya çıkmış.
Devam ettik. Yine bakterilerde, yine prokaryotlarda, hidrojen bakterilerinde bu sefer karbondioksitin yanında sadece hidrojen kullanılmış dikkat ederseniz. Dolayısıyla hidrojen kaynağı olarak hidrojen kullanıldığında yan ürün olarak yanında herhangi bir madde yok. Dolayısıyla bu sefer ekstra yan ürün çıkmamış. Oksijen gibi, kükürt gibi bir yan ürün çıkmamış dikkat ederseniz. Bir karbonhidrat oluşmuş, organik bir besin, yine su oluşmuş ama bir yan ürün yok dikkat ederseniz. Tamam, şimdi denklemlerimizi gördük. Bunların üçü de üç farklı fotosentez denklemi. Diyor ki bize sorumuz, verilenlere göre 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri doğrudur? Birincisi hidrojen kaynağı ne ise yan ürün o kaynaktaki diğer elementtir. Hemen bakıyorum birinci denklemime. Hidrojen kaynağım ne benim burada? Diyorum ki su. Peki yan ürünüm ne benim burada? Oksijen. Evet, demek ki suyun oksijeni atmosfere verilen oksijenmiş. Bunu buradan anlıyorum. İkincisine bakıyorum kükürt bakterisine. Hidrojen kaynağım ne benim? Hidrojen sülfür. Peki yan ürünüm ne? Evet, hidrojen sülfürün, hidrojenin yanındaki madde kükürt yan ürün olarak ortaya çıkmış. Peki üçüncü denklemde hidrojen kaynağım ne? Sadece hidrojen. Dolayısıyla bunun yan ürünü, evet bakın yan ürün çıkmamış. Demek ki doğru mu? Evet doğru. Sonra diyor ki bana, ikinci öncülüme geçtim. Fotosentez yapan tüm canlılarda kloroplast bulunur. Şimdi kloroplast biliyorsunuz ki arkadaşlar 3 tane zar taşıyan organeldir. Yani büyük bir organel. Dolayısıyla kloroplast kimlerde bulunur? Sadece ökaryotlarda bulunur. Peki prokaryotlarda kloroplast bulunamaz. Zarlı organel yok çünkü prokaryotlarda. Dolayısıyla şuradaki siyanobakterilerde, şuradaki kükürt bakterilerinde ve hidrojen bakterilerinde klorofil bulunur arkadaşlar. Bu klorofil nerede? Bazen hücre zarının kıvrımlarında, bazen de sitoplazmada bulunabilir. Ama ökaryotlardaki klorofil nerededir? Kloroplastın içindedir. Demek ki kloroplast ortak değilmiş. Bunu atıyoruz. Üçüncü öncülüme geliyorum. Hidrojen kaynağının su olduğu fotosentez tepkimelerinde su hem kullanılır hem de üretilir. Bakıyorum hidrojen kaynağının su olduğu tepkime hangisi? Şuradaki arkadaşlar. Dolayısıyla su burada evet kullanılmış. Doğru mu? Doğru. Üretilmiş mi? Evet doğru. Demek ki su hem kullanılıyor hem üretiliyormuş. Bu da doğru. Dördüncü öncülümüze geçtik. Fotosentez yapan tüm canlılarda karbon kaynağı aynıdır. Evet, şimdi fotosentez yapan tüm canlılarda karbon kaynağı ne arkadaşlar? Karbondioksit. Evet, bakıyorum burada birinci denklemimde karbondioksit, ikincisinde karbondioksit, üçüncüsünde karbondioksit. Evet, bu karbon kaynağı nereye? Karbondioksitin karbon ve oksijeni nereye yerleşiyor arkadaşlar? Besinin yapısındaki karbon ve oksijeni oluşturuyor.
Besinin yapısındaki karbon ve oksijen kaynağı neymiş demek ki? Karbondioksitmiş. Dolayısıyla bu da doğru. Doğru cevap demek ki neymiş? 1, 3 ve 4'müş. Hepinize iyi dersler diliyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.